Emre'ye karşı kendimi aklamam için beni ihbar edeni bulmam şart. Kim görmüş olabilir ki Emre'nin kahvesine uyku ilacı attığımı? Kimse yoktu ki konakta. Nedime Hanımlar sinemaya gidecekti. Zehra'ya izin vermiştim. Of yok. Yok bu böyle düşün düşün olmayacak. Bir ağız arayalım bakalım. Herkes dışarıda mıydı gerçekten?
Şey, şurada peçete olacaktı. Buyurun.
Teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Sizin de canınızı sıktım.
Lütfen böyle düşünmeyin. Ben sizin yanınızda olmaktan, acınızı paylaşmaktan dolayı kendimi iyi hissediyorum. Bakın, lütfen zaman verin kendinize.
Ya, bu acı hiç geçmeyecek gibi.
Geçmiyor. Ama insan bir şekilde alışıyor bu duruma.
Bir daha başarabilir miyim? Yapabilir miyim bilmiyorum.
Başaracaksınız. Başaracaksınız tabii. Siz çok güçlü bir kadınsınız. Kendi acınıza rağmen sevginizle, saygınızla, şefkatinizle benim kızımı ayağa kaldırdınız. Bunun babası olarak ben bile başaramamıştım. Melek'le aranızda çok güçlü bir bağ var. Lütfen bu bağın kopmasına izin vermeyin. Ve izin verin, bu defa biz sizin elinizden tutalım. Ee, şey, ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Müsaadenizi isteyeyim. Bakın beni yanlış anlamayın. Yani böyle baskı kuruyormuşum gibi olmasın. Melek siz olmadan hiç iyi değil. Umarım acınıza ortak olmamızla bize müsaade edersiniz. İyi günler.
İpek, affedersin seni üzmek veya korkutmak istememiştim.
O zaman kaldır kafanı bir etrafına bak. Senin dışında başka insanların da olduğunu, onların da acıları, dertleri olduğunu bir düşün.
Sen ablanı mı kaybettin? Bak eğer anlatmak istersen dinleyebilirim.
Hayır istemiyorum.
İpek! Yapma Berkay. Sanki sen anlatmak istedin. Bırak kız yalnız kalsın.
Dayanamıyorum abla. Ne sana doyabildim ne de acını yaşamama izin ver. Çok zor, çok.
Kızım, Elif'imin acısıyla içinin nasıl yandığını biliyorum. Ama seni annesi bilmiş. Senin sevginle hayata tutunmuş bir kuzucuk melek. O kanadı kırık kuşun bir tek sana ihtiyacı var. O kuzucuğu boynu bükük bırakma.
Derviş amca, gücüm yok. Ya ben kendime bile yardım edemezken ona nasıl merhem olacağım?
Yanında durarak, acınla, kederinle, bütün yasınla yanında durarak yapacaksın bunu. Onu üzmek istemediğini söylüyorsun ama onun yanında olmayarak onu cezalandırmış oluyorsun.
Asla. Onun saçının teline bile zarar gelmesine izin vermem ben.
Öyleyse çık o girdiğin çukurdan hemen. Kendin için olmasa bile Melek için bunu yap.
Emin ol Elif de bunu isterdi.
Kolay gelsin.
Sağ olun Yeliz Hanım.
Nedime Hanım. Hani siz Süleyman Efendi ile bir akşam sinemaya gitmiştiniz ya. Hangi filme gitmiştiniz?
Acemi dedektif.
Aa, Türk filmine gitmeyecek miydiniz siz?
Ee, bilet bulamamış maalesef. Millet tabii entrika, hırgür seyretmekten bıktı. İnsanlar eski Türk filmlerinin tadını arıyor Yeliz Hanım. <laughs> Gerçi bize de bir değişiklik oldu. Kısmet değilmiş, ne yapalım? Komediydi film. Acemi bir dedektif var. Suçluyu bulmak için alıyor.
Ay ay tamam. Tamam Nedime Hanım, spoiler vermeyin. Yani şimdi böyle güzel ve komik bir filmse eğer ben de Aliye teyzemi götüreyim filme.
Hmm.
Yani durumunu biliyorsunuz malum. Bana atılan iftiralardan sonra kadının başına gelmeyen kalmadı. Neyse. Gerçek er ya da geç ortaya çıkar nasılsa. Kolay gelsin size.
Teşekkür ederiz Yeliz Hanım.
Ay abla, Allah razı olsun senden vallahi ya. Bir anlasaydı ona eli verenin ben olduğumu. Parçalardı beni, işimden ederdi vallahi.
Hiç meraklanma sen. Nedime ablanı tanımıyor musun? Ben atar mıyım kuzuyu kurdun önüne?
Ablam benim be, iyi ki varsın. Bir tanesin sen, bir tane.
Nedime ablana bu kadar önem veriyorsan biraz da öğütlerini dinlesen keşke. Sen de az tilki değilsin ha. Bilmez miyim ben seni? Bana bak Zehra. Dilin cirmi küçük, cürmü büyük olur derler. O yüzden iki düşün, bir konuş. Tamam mı yavrum? Zehra, bu Yeliz Hanım sıpayı vermeyin derken ne demek istedi ya?
Abla spoiler diyor, spoiler. Yani diyor ki filmin sonunu anlatma ki sürprizi kaçmasın manasında.
Ha, e filmin sonunu anlatma desin o zaman. Ne diye spo, spayı, spo, aman ne zıkkımsa işte onu vermeyin diyor. Ay böyle daha mı havalı oluyormuş kakne?
E abla bilmiyor musun bunun havası son zamanlarda pek bir söndü.
Ay sana da dedikodu lazım. Çanağı tut, Zehra içine atlasın. Hadi işine baksın hadi.
Emre Bey'in kızı için nasıl çırpındığını gördüm. Adamcağız o kadar kibar ki. Bu durumdan dolayı gel konağa gidelim bile diyemedi sana. Lafı fazla uzatmayacağım. Bu söylediklerimi bir düşünmeni istiyorum.
Ay, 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 ay. Banyoyu temizleyeyim dedim var ya, bellerim koptu koptu. Ay, e, Hicran, Emre Bey'in sesini duydum sanki. Buraya mı geldi?
Böyle bir zamanda bile bunları yapabiliyorsun ya. Pes Keriman anne. Amacın neydi?
Aa, üstüme iyilik sağlık. Yine ne yapmışım ben?
Hiç numara yapma. Emre Bey Hicran hasta demişsin. Adam telaşla buraya kadar gelmiş.
Ay, ne yapayım? Başka türlü odamdan çıkmıyordum.
Yani bulduğun çözüm bu mu? Ben sana kaç defa dedim karışmayacaksın diye.
Benim aklım buna erdi abi. İyi olur diye düşündüm. Ama yine kabahatli ben çıktım.